The way you kiss is all it takes. Possibilities.
Ve Pelin, video atar mısın? İş yerinde çalışırken bir zaman sonra müzik dinlemekten beynim patlayınca e, senin videolarını açıp izliyorum genelde. Eğlenceli olduğu için. Ama videon yok. <laughs> Kalmadı. <laughs> Video at. Yeter. Yeter. İş yerinde sıkılıyorum, bana video at. Video çek at artık. Yeni video at. Kanka ne olur yeni video at, ne olur. <laughs> Ne olur yeni video at. Çok fakirim, çok videosuzum. <laughs> Yeni video at ne olur.
Pelin, Allah rızası için bir yerlere gidelim. Sıcaktan öleceğim Allah rızası için kanka, yemin ediyorum. Eridim bittim ya. Kanka gidek gidek de yani Allah rızası için ya. Sıcak evet biliyorum, farkındayım ama azıcık bari dayansaydım. Şimdi üstüne gelince oturdum şuraya, sen aradın. Net kanka havuzlu bir yere gidelim çünkü yoksa eriyeceğim. Hatta Rose'yi de alalım yanımıza. Sen de birkaç kişi çağır işte arkadaşlarından. Ama net öleceğim. Yoksa gitmezsek senin rüyana girerim. O derece yoruldum bak sıcaktan. Hatta şu an senin evinin bahçesindeyim. Geliyorum kanka. Yok lan, ne ara bizim eve geldin be? Kanka sen Şimşek McQueen misin Allah rızası için ya. Dur geliyorum. Allah aşkına kanka ne yapıyorsun sen? Ne yapayım, sıcaktan öldüm tamam mı? İkimiz de çalışıyoruz. Ee, sorma ya. O yüzden bir de net yaz geldi, birazcık tatil yapalım, eğlenelim, bir şey yapalım ya Allah rızası için. Tamam. Evet ben Rose'yi çağırıyorum. Bıraksana ben çağırsaydım Rose'mi. Ay bir de seninle uğraşacağım. Git çağıracaksan çağır ya. Neyse dur ben de Selin ve babanı çağırayım yani. Ama bak iyi olur iyi. Herkese selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte, kızlarla birlikte Aquapark'a gideceğiz. Lisa'nın uzun uğraşlar sonucunda beni kaldırdı yani oturduğum yerden ve e, habire şey söylüyor. Pelin video at. Pelin video yapalım. Pelin video çek. Kardeşim ben de otomatik tüvek miyim yani değil mi? Her dakika video yapıp çekeyim, edeyim yani editleyeyim. E, ve Lisa'nın sonuç şeyleri yüzünden neydi ona ya? Kelimeleri ve Lisa'nın baskıları yüzünden video çekiyorum. Hatta şu anda yanında gördüğünüz gibi konuşmuyor. İstediğimi yaptırdığım için çok mutluyum. Neyse ben de video çekeyim dedik. Bence gayet güzel olur. Arada konuşma özürlülüğü gelecek. Büyük bir ihtimal yüzde yüz sıcaktan. Kusura bakmayın.
Hoş geldiniz kızlar. Hadi gidelim artık. Hoş bulduk Pelin. Vallahi çok sıcak, çok iyi bir fikirdi. Evet vallahi billahi o kadar sevindim ki. Çocuklarımı bırakıp yani geldim sizin yanınıza. Peki hepimizin bu şey olması yani bekar olup sadece Selin'in evli olması şaka mı yani? Ben de evleneceğim yakında, farkındaysan Lisa. Kız seni unutur muyuz Allah aşkına? Harbi yani unutur muyuz seni Rose? Bizim peki şeylik saplık şaka mı? Neyse hadi gidelim artık ya. Evet arkadaşlar geldik yani şu an hatta kapısının önündeyiz, fark etmişsinizdir. O kadar çok kalabalığız ki ordu gibi geliyoruz elimizdeki eşyalarla böyle. Kızlar üst kata mı çıkalım, burada mı duralım? Yani burada pek fazla şey yok. Çocuk yeri burası. Üst, bence üst kata gidelim. Aynen ya, üst kata gidelim. Vermişsiniz bana böyle buzdolabı gibi bir şey yani. Ben taşıyorum habire arkadaşım. Ne ağırmış bir de bu. Valla için dondurma, meyve suyu falan aldım. Bir zahmet taşı. Aynen yani sen mızıkçı. <laughs> Öf öf. Ay hadi geldik sonunda ya. Harbi. Elimdeki eşyalarla elim net koptu yani. Aa bir şey diyeyim ama altta üst değiştirme şeyi vardı. Bence üstlerimizi değiştirip öyle gelelim. <laughs> Bir de oraya geri mi ineceğiz? Şaka mı? Harbi mi? Evet daha demin görmüştüm hatta. Allah cezamızı versin ya. Neyse durun. Evet arkadaşlar hepimiz mayolarımızı giydik yani. Şu an serinleyeceğiz. Hatta o kadar güzel ki şu an. Bir de üst kata gidelim yani. Üst katta daha büyük yer var. Biz daha bire gidip iniyoruz. Geri iniyoruz. Geri çıkıyoruz yalnız. Gel, gel. Ah yanlış yere bastım. Abi benim artık ikonik hareketim oldu yeter. Senin ikonik hareketin ne? <laughs> Benim asansörü yanlış basmak. Burası daha güzelmiş net. Evet ya. Ağzınıza ettik beni bıraktınız ya. Şu an havuza girmek için kendimi zor tutuyorum. Ay konuşmayı da unuttum.
Hadi ben kaçar. Ay yemin ederim bir, bir kere dur adam akıllı ya. Yok. Ben de sereyim havlumu. Geliyorum. Ben burada otururum herhalde. Oh mis yani mis mis. Ben de dayanamayıp geliyorum yanınıza. Allah cezanızı versin. Beni bari bırakmayın burada ya. Bu küçük havuza niye sığdınız diye düşün, sormayın arkadaşlar. Aşağıya gideceğiz birazdan. Burayı azıcık kiralamış olabiliriz. Kiralamış olabiliriz. Ben de geliyorum ya. Çekilin. O kadar çoğuz ki yani havuz taşımayabilir bizi.
Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Haklısın, boş ver, her zaman yaptığın.
Kızlar şurada öyle bir güzel havuz var ki anlatamam. Ay harbi çok güzel. Evet arkadaşlar, kızları hiç tutamıyoruz yani. Her saniye ora bura bura orası orası şurası deyip gidiyorlar. Evet ya. Ben de geliyorum. Evet sanki hiç bu yapmıyor. Ama arkadaşlar çok iyi geldiğini söylemekten edemeyeceğim.
Evet ya, bakın arkadaşlar, ben ısrar ettim. Ben, ben, ben.
Vallahi zaten siz aramasaydınız ben arayacaktım. O kadar iyi geldi ki anlatamam. Şimdi fotoğraf çekeceğiz arkadaşlar. Evet bir sürü çektik. Şuraya koyayım. Ya Noyan Allah aşkına birazcık işten kafana kaldır diye getiriyorum. Hala iş düşünüyorsun. Ne yapayım sanki umurumda. Gel abi şuraya rahat da yani. Sıcak havalar zaten. Tatil yapmayacağımı söylemiştim. Neyse tamam ya. beş dakika sonra geri giderim.
Kızlar artık bence aşağıya gidelim bence artık. Çünkü sıkıldım buradan. Sorma ya. Aynen artık gidelim. Suda su yuttum. Ben suyu değil neredeyse dereyi içtim yani. Kanka. Efendim kanka. Pişt, görmüyor musun? Neyi kanka Allah aşkına? Noyan'ı. Nerede? Aa Noyan merhaba. Aa yenge merhaba. Siz ne arıyorsunuz burada? Valla kızlarla bir kafa dağıtalım dedik yani o yüzden buradayız. Merhaba enişte. Ay pardon Noyan. Lisa yapma. Değil mi yani? Yine karşılaştık. Evet evet çok karşılaşmaya başladık. Merhaba Noyan Bey. Merhaba Pelin. İyi tatiller. Hadi kızlar biz gidelim.
Ay Pelin dursana azıcık daha oturalım.
Evet yani. Ben tanışmıyorum. Ben Bubble. Ben de Noyan. Ben de Can. Memnun oldum. Ya bunlar siz kimin tarafındasınız kızlar? Sizin ağzınıza edeceğim. Hadi gidelim artık. Azıcık daha dur Pelin ya. Tamam Pelin sorun değil. Biz de daha deminden beri yüzüyorduk. O kadar sıcak ki hava yani insan ölüyor. Evet ya biz de evden çıktık yani çalışmadan. Geldik buralara. Zaten biz de aşağı ineceğiz birazdan. Siz de gelin. Belki geliriz, siz keyfinize bakın. Teşekkürler. Hadi gidelim. Lisa seni ağzına edeceğim. Yemin ediyorum edeceğim. Evet Pelin benim ağzıma etmeden gideyim yanına. Hadi görüşürüz. Ay. Kanka senin ağzına etmeyecek miyim ben şimdi? Estağfirullah. Fav çiftimi birazcık birleştirmeye çalışıyor olamaz mıyım? Lan ne çifti kardeşim? Biz patronum. O benim patronum anladın mı? Ayrıca Selin'in de eşinin kuzeni anladın mı? Her türlü yerden akraba oluyor desene. Lisa senin ağzına etmeme az kaldı kanka. Sakin. Aynen ya araya girdin iyi oldu Bubble. Ama yakışıyorsunuz. Yani evet yemeğe geldiğimiz zaman da anlamıştım. Bir de o var ya Allah aşkına ayrı bir sinir oldum. Ne bir de siz yemekte mi karşılaştınız? Oo yandan yandan siz çoktan olmuşsunuz. Ben sizi şipledim gitti. Sadece Lisa mı şipledi? Yemin ederim ben de şipledim. Selin, Arya hepiniz ayrı bir ailemsiniz. Sinir ediyorsunuz beni.
Kanka hiçbir şey deme, ben de şipledim. Anlat bana çabuk, çabuk anlat. Kısacık anlatıyorum, özet geçiyorum bak, sinir etmeyin. Selim beni yemeğe çağırdı. Uzun süredir yoktum yani, gidemiyordum onların yanına ve yemeğe gittiğim zaman bir bakıyorum. Noyan orada oturmuş bana bakıyor. Evet, birazcık öyle oldu.
Aferin kız sana.
Ha, helal be helal. <laughs> Ağlayacağım. Siz benim tarafımda olmanız gerekiyor. Ben döveceğim bu adamı. Niye dövüyorsun? Çok yakışıyorsunuz. Neyse bak. Geldim. Orada oturuyormuş işte. Sonra beni bir de eve bıraktı. Cinnet geçirmemek şu an elde değil yani. Her türlü yere karşılaşıyoruz. Siz bir de karşılaştınız mı? Oo, nerede hem de kamp yerinde bile karşılaştık. Ha bile Pelin'e bakış atıp duruyor, ben çoktan çaktım. Hem de nasıl bakış atıyor. Kızlar! Ben gidiyorum. Utandı şapşik ya. Bir şey olmaz. Yakında sizin, yakında Pelin sizin pestilinizi çıkartacak. Evet ama çok güzeller. Hem de nasıl. Gelmeyin diyorum ben size ya. Geldik bile. Asansör her an çökebilir, baksanıza. Sus, ben hala sinirim bozuldu. Size küstüm ben. Yine karşılaştık Pelin'le. E buna da tesadüfte ağzını ortaya böyle bir vurayım abi yani. Tesadüf mü sence bu? Ben bilerek gelmediğime göre o da bilerek gelmemiş yani. Ne yapsın kız? Ay, ay bir de savunuyormuş ya. Yok canım estağfurullah, ne savunacağım yani, öyle bir şey yapmadım. Savunmuyorum da ayrıca. Nereye gittiler onlar? Kız daha yeni ayrıldılar peşimizden yani. Zaten merak etme, birazdan gideriz. Yok yani o yüzden değil ama gidelim. Burası sıktı. Aynen aynen. Kız şapkan çok güzelmiş. Teşekkürler abla. Dur beş dakika takıyorum. Ya abla versene şapkamı. Ayrıca senin şa- kafana küçük o şapka. Ay yemedik şapkanı al. Ne ne ne. Çocuk bana trip attı. Ne bekliyordun? Hadi atıyorum. bir, iki, üç. Lan bir de kameraylayım ben. Aman boşver.
Kızlar çok eğlendim ya. Sorma ben de ama birazcık acıkmaya başladım. Bence artık sudan çıkalım ya. Aynen ya, ben çok acıktım. Yemin ediyorum sizin o kaçırma videonuzu izledim. Baba o yani dediği kelimelerden biri acıktımdı. Ama acıkmıştı kız. Evet ama acıktım. Ben de acıktım. Size kolay gelsin, ben gidiyorum şimdiden. Ya Rose senin ağzına edeceğim, birazcık bizi bekle ya. Ama sarız ya. Ben şu çocuk yerine mi otursam? <laughs> Aynen ya sarız. Dur ben bir sandalye getirip geliyorum. Lisa sana emanet kameram. Emredersiniz komutanım. Merhaba Pelin. Merhaba. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ya yemek yiyeceğiz de yani sandalye kalmamış, bir tane sandalye alıp geliyorum yukarıdan. Dur ben alıp geleyim. Gerek yok, ben alırım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Yani gelmene bile gerek yoktu. Yani ama seni yalnız bırakmak istemedim. Sağ ol. Gel gel. Buyur. Ah. Teşekkür ederim. Tekrardan teşekkür ederim. Görmezlikten gel Noyan. Abi sen de çok centilmensin ya. Abi sus, ağzına edeceğim şimdi. Geldim. Lan burası da doluymuş, sandalye var. Evet, kameranı alabilirsin. Ama kanka şey diyecektim. Yanına biri mi geldi? Yo, hayır gelmedi. Ama ben gördüm sanki sarı kafa gelmişti. Sarı kafa, sarı kafa kim ya? Onun adı sarı kafa artık. İsmini ben buldum. Siz nereden gördünüz? Seni izliyorduk. Beraber alıp geldiniz. Vay anasını ya. Evet evet öyle oldu. Evet evet öyle oldu. Ne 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 ne. Kızlar sipariş vermediniz. Burası sırık gibi benim izlediğiniz tek. Birazcık öyle oldu. Ben verdim, rahat olun. <laughs> Ben içecek almaya gidiyorum. Ay bana da alsana. Tamam. Bir iki, iki tane içecek alabilir miyiz? Tamamdır. Biraz daha öyle bize bakarsanız anlayacak.
Tipe bak tipe, direkt sana bakıyor. Oo. Hay senin o adamına. Ben acıktım, yemek yiyorum. Kızlar afiyet olsun. Teşekkür ederiz enişte. Ay Noyan Noyan. Efendim? Yok ya, bir şey ağzım sürçtü. Ha, tamam neyse, görüşürüz hadi. Allah rızası için bir daha enişte de gideceğim şuradan. Gideceğim. Tamam tamam gitme. Artık gidelim mi? Çok yoruldum. Evet ben de yoruldum. Yok ya, aşağı katlarda birazcık böyle şey vakit geçirelim. Bana uyar. Ba- bana da uyar, artık vazgeçtim. Al abi. Sağ ol. Oh be, üstünü değiştirdiğimiz iyi oldu. Evet ya. Artık çay kahve rahatça içebiliriz. Hatta durun ne yapalım biliyor musun? Elime çantayı taşımaktan harap oldum. Evet ya, bu ne her saniye tık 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 tık. Şurada kıyafet değiştirme yerlerine koyalım. Görevli birine de söyleriz. Bu kız harbi akıllı ya. Yani akıllı. İşine gelince ama. Bir de diyene bak. Hadi gidelim. Kızlar burası spor yeri. Vay anasını ya, kaç yaşındaki kadın spor yapıyor, ben yemin ederim iki şınav çekince bir şey yapınca yani yoruluyorum. Değil mi ya? Hele yani ben koşmaya bile mecalim yok. Maşallah deyin kadına ya. Ben birazcık ileri ileri, ileri geziyorum. Ay konuşmayı unuttum. Ben de geliyorum seninle. Baş belası ne olacak? Ben burada oturuyorum. Kanka ne oldu? Bak kanka şimdi biz var ya Pelin ve Noyan'ı buraya çağıracağız. E ne yapacağım burada? Spor mu yapacaklar? Bu kız hani aklı çalışıyordu ya. Öf. Ve ikisini de buraya kilitleyeceğiz. Kanka sen şaka mı yapıyorsun? Şaka yapmıyorum tabii ki de. Harbi yapmıyor. Pelin öğrenirse ikimizin de ağzına sıçar. Ciddinden geleceğine de sıçar yani. Aa, yapmaz ya Pelin. Aman boş ver. Yani yakışmazlar yapmayız, haksız mıyım? Tamam ben Noyan'ı çağırıyorum, sen de Pelin'i çağır. Kanka gelsene, şurada çok güzel bir şey termal şey var ya. Aa ciddi misin? Sıcak ama hava, haberin olsun. Aman olsun. Oraya gidelim gel. Olur.
Ne oluyor lan? Niye göz kırptınız birbirinize? Yok kız, bir şey yok. Hadi ben gidiyorum. Ay bir boklar yiyor bunlar. Ben gidiyorum, bekle. Beni buraya getir sonra bir de git. Nereye gitti seninkiler? Kim benimki? O işte iç mimar Pelin. Aa nereye gittiler ya, görmüyorum ben de. Bir de nasıl da çıkıyor ya. Ben de gideyim aşağıya. Noyan gelsene bir, aşağıda çok güzel şeyler var. Sizi bekliyoruz. Bizi mi? Tamam tamam geliyoruz. Hadi kanka gel. Hele öyle bir termal şey var ki üf mük yani. Tamam. Aa Noyan gelmiş. Evet. Selam yenge. Selam. Merhaba. Hoş geldin Noyan. Gelin gelin, bu taraftayız biz. Ben burada oturuyorum vallahi, yaşlandım ben ha. Tamam, niye çağırıyorsunuz ya? Ha, ben de geliyorum yanınıza ya. Merhaba. Merhaba. Şey merhaba.
Aa, Noyan'mış.
Ben de diyorum ki siz mi geldiniz? Evet yani termal şey vermiş dediler şey gel yani Lisa gel. Ben de geldim. Sen ne arıyorsun burada? Ya bana da aynı öyle dediler. Kanka şimdi kanka şimdi güvenlikçi abiyle konuştum ve birazdan kapıyı kapatacak. Oo mis mis, hadi gel gidelim. Geldik. Kızlar nerede? Pelin'le Noyan nerede? Bilmiyorum ki, onlar orada konuşuyor. Ellemedik yani. İyi yapmışsınız. Bunu kumanda gibi düşünün kızlar. Evet, zamanı geldi. Bismillah ya hak bismillah. Ne oluyor ya? Pelin sakin ol dur. Oha daha çok sıcama başladı Noyan, ne yapacağız? Pelin sakin ol. Galiba kapıları kilitlediler yanlışlıkla. Noyan nasıl sakin olayım Allah aşkına?
Benim klostrofobim var.
Pelin su çok sıcak, tamam mı, dayan. Allah aşkına nasıl dayanayım ya? Ne oluyor burada? Nasıl kapıyı yanlışlıkla kilitlerler? Dava edeceğim bunları ben. Galiba teknik bir sıkıntı var. Sakin ol Pelin. Nasıl nefes alacağım ben? <gasps> Kanka gel şuraya. Ne oluyor lan? Kanka Pelin'in klostrofobisi var.
Ne? Biz bir de kızı gittik kapattık mı oraya? Çabuk açtır şunu. Abi düğmeye bas bas aç orayı. Tamam kızım. Evet açıldı orası. Teşekkürler. Kanka çaktırma, diğerleri anlar. Tamam tamam. Ben Noyan'la Pelin'i merak ettim. Hadi gel gidelim. Ay ben de merak ettim. Aynen ya. Ben yaşlandım galiba. Gel şuraya. Teşekkür ederim ama şu an daha iyiyim. Allah aşkına böyle bir teknik sıkıntıyı nasıl yapabiliyorlar? Bilmiyorum, ben birazdan konuşurum. Ne oldu? Ne yapıyorsunuz siz burada? Niye gelmiyorsunuz? Allah aşkına Lisa, ne olduğunu anlayamadık ki. Kapıyı üstümüze kapattılar. Ne? Kapıyı üstlerine mi kapattılar? Nasıl yani? Kanka iyi misin? İyiyim vallahi iyiyim de işte biraz daha dursaydım net bayılırdım. Evet bayağı bir kötü olmuştun sen. Oha. Olaya gel yani. Ka- Özür dilerim diyecektim. Kanka sus. Kanka iyi misin ya? Hastaneye gidelim mi? Evet kanka hastaneye gidebiliriz. Evet evet hastaneye gitsek iyi olur. Hayır gerek yok, iyiyim. Ben şu an buradan gitmek istiyorum tek yani. O yüzden birazcık eşyalarımızı hızlıca toplayıp kızlar gidelim. Olur olur. Aynen biraz daha dursaydınız. Aynen yani otururduk. Yok Noyan teşekkür ederim. Zaten ben de işe gö- Zaten ben de yani işe gideceğim için birazcık daha yani yorgun olmamalıyım. Doğru yani. Aynen aynen hadi gel gidelim biz. Hadi size görüşürüz. Görüşürüz Can. Görüşürüz Noyan. Az daha işte diyecektim. Evet görüşürüz. İki defa. Neyse hadi görüşürüz. Görüşürüz Pelin. Görüşürüz Noyan. Sana da yenge. Kızlar hadi harbi gidelim eve ya. Ben eşyalarımızı toplayalım gidelim. İyi misin ya peki? Evet ya, iyi değilsen hastaneye gidelim. Hatta şu an eniştenizi arayıp götürebiliriz. Yok yok iyiyim, cidden iyiyim. Sadece birazcık daraldım yani. Nefes alamadım bir an. Neyse hadi gel gidelim. Ama bayağı iyi eğlendik. Ama harbi iyi eğlendik ya. Tekrar yapalım bence bunu. Evet hatta daha çok yemek getiririz o zaman. Bu kız harbi yemekle kafayı bozmuş olabilir. Ama haklı yani. Bence bir gün böyle farklı bir şey yapalım. Tabii hepimizin işlerinden aksak bulabilirsek yani vakit.
Harbi ben bir de yeni işe başlayacağım ya. <laughs> Az o, o zaman Pelin'i daha çok az göreceğiz. Bir şey olmaz, biz Noyan'dan kafasına silah dayarız. Deriz ki Pelin'i bırakmazsan biz de seni öldürürüz. İyi fikirmiş, ben bunu yazdım bir kenara. Estağfurullah, ben eniştemi e, öldürmem yani. Enişte diyor hala. Lisa senin ağzına edeceğim artık, şu enişte kelimesini unut. Enişte ama. Evet enişte yani, değil mi? Johnny Kone ya. Johnny Kone. Neyse işte göreceğiz zaten, o zaman sorarım halini hatırını. Gitti mi ya Pelin?